Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Keyfiyetü tathiri minen necasati. Bir önceki dersimizde necis, necis olan maddeleri, yani necisin üç çeşidini söylemiştik. Necisin üç çeşidini söylemiştik. Demiştik mugallaza olan necaset, muhaffefe olan necaset ve mütevassite olan necaset. Şimdi ise bu necis olanların e, bunları nasıl temizleyeceğiz ondan bahsedeceğiz. Keyfiyetü tathiri, temizleme şekli minen necaset. Nemiz, necis olan şeyleri temizleme keyfiyeti nasıldır? Onları nasıl temizleyeceğiz? Mugallaza bir necaset, onu nasıl temizleyeceğiz? Muhaffefe bir necaset, onu nasıl temizleyeceğiz? Mütevassite bir necaset, bunu nasıl temizleyeceğiz? Bundan bahsedeceğiz. Tabi daha aslında önceki dersimizde öyle özet olarak değinmiştik buna. Diyor et-tatahhuru, temiz, temizlemek, temizlenmek minen necasati minen necasetil mugallazati. Mugallaza necasetten, o ağır necasetten temizlenmek. İlk önce bunu bahsedeceğiz. Ve hiye o o o, e, o necaseti mugallaza şudur. Hatırlatma yapıyor. Hani önceki derste işlemiştik necaseti mugallaza ne olduğunu, şu an hatırlatma yapıyor. Ve hiye o necaseti mugallaza şudur. Necasetül kelbi vel hınziri. Köpek ve domuzun necaseti bu mugallazadır. Ve hâzihi, işte bu necaset, köpek ve domuzun necaseti la tathuru, temiz olmaz, tahır olmaz, illa ancak izâ gusilet, yıkanılırsa, seb'a merratin, yedi defa yıkanılırsa, ihdâhunne, o yedi yıkayışın bir tanesi de bir tura, bir toprak ile olursa ancak o şekilde temizlenir. Sevaun kânetin necasetu ayniyeten em hükmiyeten, ister sevaun aynıdır yani fark etmez. Kânetin necasetu, o necaset ister olsun ayniyeten, ister ayni olsun. Yani bu köpek ve domuzun necaseti ister aynı bir necaset olsun, hani e, beş duyu organlarıyla hani hissedebildiğin, gördüğün bir e, e, necaset olsun. Em hükmiyeten, isterse hükmü bir necaset olsun. Yani eseri e, gözükmüyor. E, necaset bulaşmış ama o anlık eseri kaybolmuş artık. Ve de hükmü necaseti fark etmez. Ve sevâun kânet alâ thevbin, isterse o necaset elbise üzerinde olsun, ev beden ise beden yani ceset üzerinde olsun, ev mekâni ve mekan üzerinde olsun, fark etmez. Bu köpek ve domuzun necaseti bu mugallaza necasettir. Ve delilu zâlike, bunun delili ise hadisu vuluğul kelbi, yani köpeğin o bulaşması hadisi vardı ya, iki ders önce bunu anlatmıştık. Ellezî, o hadis ki merra zikruhu, onun zikri geçti. Ee, şurada geçmişti. Şöyle Sayfa otuz sekizde geçmiştim. Evet. Şurada bak. Ee, göstereyim. Bak, tahur inay ahadikum iza velaga fil kelb en yaghsilahu seb'a marratin ulahunna biturabi ve fi rivayetin ihdahunna bil bathai. Orada bu hadis geçmişti. Evet. Merre zikruhu. Hı hı. Merre zikru, o hadisin e, önceden zikretmiştik. Mugallaza konusunda onu anlatmıştık. Nasıl temizlenecek? Yedi yıkama yapacak. O yedi yıkamadan bir tanesi de topraklı olacak. Mugallaza necasetten temizlenme bu, bu, bu şekildedir. İkincisi et-tatahhuru minen necasetil muhaffefeti. Muhaffef olan necasetten temizlik. Bu nasıl? Bunu da anlatmıştık. Bunda sadece suyu tamamına serpmekle. Vahiye, bu muhaffef necaset nedir? Bevlus sabiyyi. Erkek çocuğun idrarı. Ellezî, o erkek çocuk ki lem yat'am illa lebene, sadece süt içmiş. Sütten başka herhangi bir taam yememiş. Bu erkek çocuk iki yaşından iki yaşından küçük, yani sütten başka herhangi bir şey yememiş olan, bir gıda almamış olan bu erkek çocuğun idrarı necaseti muhaffefedir. Ve hâzihin necasetu, bu necaset taturu temiz olur bi raşşil ma'i, su serpmekle, aleyha o necaset üzerine su serpmekle temiz olur. Ama hatta yaummeha, oha o necaset deniyor. Ta ki o necaseti kapsayacak erraşu, o serpmek. Yani raşul ma'i. O su serpmesi o necasetin tümünü kapsayana kadar su serpeceksin o necasetin üzerine. Bu şekilde temiz olmuş oluyor. Sevaun kânet ayniyeten em sarat hükmiyeten. İster o necaset aynı bir necaset olsun, yani duyu organlarımızla gördüğümüz, hissettiğimiz, algıladığımız bir necaset olsun, cismi olan bir necaset olsun. Em sarat hükmiyeten. İster sonradan o eseri ortadan kalkıp hükmü necasete dönüşmüş olsun, fark etmez. Yani diyelim ki küçük çocuk idrar yaptı, sonra o idrarı kurudu, ne koku ne renk kaldı. O da hükmü necaset oldu. Fark etmez. Nasıl temizleneceğiz? O necasetin bulaştığı o bölgeye, o tamamını kapsayacak şekilde su serpe, serpeceğiz ve temiz olmuş oluyor. Ve sevon kân alel cismi, size bu necaset cisim üzerine olsun, beden üzerinde olsun, ev thevbi ise elbise üzerinde olsun, ev mekan mekan üzerinde olsun, fark etmiyor. Bunu da zaten anlatmıştık. Raşulma ile temizleniyor. Bununla ilgili hadis de vardı. Et-tatahhuru minen necasetil mutevassiteti.
Orta derece necaset. Bunun temiz, temizlenmesi konusuna geldik. Bu da e, bir defa bile eğer bir defa da temizlendiyse e, yeterlidir. Ve mutavassıt necaset dedik ki köpek, domuz dışında kalan ve iki yaşını doldurmamış sütten, anne sütten başka herhangi bir şey yememiş olan erkek çocuğun da idrarı, bunlar dışında kalanlar. Yani necaseti mugallaze ve necaseti muhaffefe dışında kalanlar ne kadar necaset varsa onlar mutavassıta konusuna giriyorlar. Bunlardan nasıl temizlik yapacağız? Tabi önce necaseti mutavassıta de onu anlatıyor. Diyor ve hiye necasetun necasetun necasetu ma'adel kelbe vel khinzire. Ee, köpek ve e, domuz dışındaki necasettir. Bunların necaseti dışındaki necaset. Bir de vassabiyye, bir de erkek çocuk ki ellezî lem yat'am, hani sütten başka bir şey yememişti. Bu çocuğun bunların dışında, yani mugallaza bir de muhaffefe necaset dışında kalan necaseti mutavassitedir. Ve hâzihin necasetu, işte bu necaseti mutavassite innema taturu, ancak temiz olur. İzâ ceral mâ'u, eğer su aksa aleyha, o necasetin su akarsa, yani böyle akma söz konusu olursa ve bir de ve zehebe bi eseriha, ve zehebe lazimidir, o bayla müteaddi olmuş. Yani ve ezhebe bi eseriha, ve o ha necaset, o necasetin eserinde su akıyor ama o necasetin de eserini ortadan kaldırıyor yani ha. Necasetin eseri nedir? Yani onun o rengidir, tadı ve kokusudur yani ha. Böylelikle fezalet aynuha, o necasetin o ayni, o e, cismi giderilmiş oluyor. Ve zehebet sıfatuha, ve o necasetin sıfatı, özellikleri de gitmiş oluyor. Nedir o sıfatları? Min levnin, rengi, ev tamin, koku, tadı, ev rahin ve e, kokusu. Bunlar giderilmiş olsa o temizlenmiş sayılıyor. Sevan kent ayniyeten, bu necasetimiz isterse aynı olsun. Yani böyle e, bir bedeni var, bir cismi var o necasetin gözüküyor. Em hükmiyeten isterse hükmü hale dönüşmüş olsun. Mesela diyelim ki e, sen elbisenin üzerine bir hayvan idrarı bulaştı ve kurudu, e, koku ve renk kalmadı, hükmü necasete dönüşmüş oldu. Böyle olursa fark etmez. O ve sevavun kâne alâ thawbin, ise elbise üzerinde olsun bu necaset, ev cismi, cismi üzerinde, beden üzerinde olsun, em mekan ve de mekan üzerinde olsun fark etmiyor. Fakat diyelim ki ne, o necaset bulaştı bir yere. Sen temizledin, temizledin ama ne yaptın, ne ettin, e, rengi gitmedi. Mesela diyelim ki senin elbisene kan bulaştı. Sen yıkadın, ne yaptın, ne ettin, o, o hafif bir renk kaldı yani ha. O gitmedi, o zararı yok. Diyor velakin fakat la yadurru, zarar vermiyor. Yani zararı yok, sıkıntı, sıkıntı değil. Beka'u kalması levnin, renk kalması, o renk ki asure zordur zevaluhu, onu gidermek zordur. Yani değil, mümkün değil. İlla ki giderilir ama zordur. Çok meşakkatlidir. Uğraş uğraş gitmiyor. E, o da zararı yoktur. Mesela keddemi mesela. Kan gibi örneğin.
Kan bulaşmış elbisen, elbisene ne yaptın, ne ettin, bir türlü o kanı gideremedin, e, gidermesi zordur. O zaman bu tarz bir necaset af vardır, bunun zararı yoktur. Şimdi ise köpek ve domuz dışında kalan meytelerin bunların e, ciltlerini nasıl temizleyeceğiz? Postlarını nasıl temizleyeceğiz? E tabii ki dibağ yolla temizleyeceğiz. E, onu anlatacak. Tathiru temizlen, te, temiz, temizlemek, cüludi ciltlerini yani postlarını el meyteti. Meyte yani bu leşlerin ciltlerini e, temizlemek. Ama gayril kelbi vel khinzir, köpek ve domuzun meytesi değil yani ha. Çünkü onların dibağ yapsam bile temizlenmiyor şer'an. Ve yathuru temiz olur cildül hayvani, hayvanın cildi temiz olur. Tabi o hayvan da gayril kelbi vel khinzir, köpek ve domuz hariç. Bunların cildini sen dibağ da yapsan temizlenmez yani. Bunlar hariç diğer hayvanların cildi temiz olur. Neyle temiz olur? Biddibâgi. Dibağ yoluyla temizlenir. Dibağ o da bir temizleme yöntemidir. Şöyledir, anlatıyor. Ve dibâgu dibağ şudur. Nez'u sökmektir. Nez'u rutubeti, o rutubet, o ıslaklık, nemi, nem. O ne, rutubetil cildi. Ciltteki o nemi onu sökmektir. Elleti o rutubet ki yufsiduhu hu cilt. O cildi bozuyor. İbkauha onun kalması. Yani ibkau rutubeti. O rutubet o ciltte o posta kaldı mı onu bozuyor. İşte o rutubeti o posttan gidermektir. Yani dibağ budur. Tabi bunu nasıl yapıyorsun? Nez'u bu, bu rutubeti söküyorsun. Bunu nasıl yapıyorsun? Bir maddetin, öyle bir madde ki lazi'atin böyle serttir. O harrifetin aynı böyle serttir. Yani yumuşak değil. O bir haysu şöyle ki yani lev nuqi'a eğer böyle yatırılırsa fil suyun içinde o post yatırılsa lem ya'ud dönmüyor ileyhi ona ennetinu çürüme dönmüyor vel fesad bozulma ona dönmüyor. Yani tekrar çürüme ve bozulma söz konusu değil. <clears throat> Bunu şey yapıyorlar. Bu genelde e, nar kabukları mesela kurutulmuş kurutuyorlar. Ondan sonra kupkuru olduktan sonra onu ufaltıyorlar. Toz haline dönüştürüyorlar. Ve o e, o postun kıllı tarafı değil, o iç tarafına e, serpiyorlar. Sonra da sert bir e, bezle e, onu e, postun üzerindeki o küçük et parçaları ve o saklı gideriyorlar. Tabi e, kurutmadan önce de güzelce bir yıkıyorlar, sonra kurutuyorlar. Veya bu güvercin pisliğini e, serpiyorlar. Farklı yöntemler kullanılan var. Buna dair dibağ yoluyla hayvanların postları temizleneceğine dair delil Peygamberimizin şu hadisidir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimiz buyurmuş ki İzâ dubigal ihabu fakat tahura. İzâ ne zaman ki dubiga dibağlanırsa el ihabu post, o cilt, hayvan cildi postu dibağlanırsa fakat tahura, temiz olmuş oluyor. Ravahu Müslim üç yüz altmış altı numaralı hadis.
Ve yecibu vaciptir gaslul cildi. Şimdi cildi dibağ yaptın. E tabi dibağdan sonra yıkamak da vaciptir. Bilma suyla yıkamak vaciptir. E, Ba'de debghi dibağdan sonra suyla o cildi yıkamak vaciptir. Niye vaciptir? Limulakatihi, çünkü bulaşmış lil edviyetin neciseti. Necis o araç gereçlere bulaşmış. Elleti onlar ki dubiga biha, onlarla dibağ yapılmış. Onlara necaset bulaşmış. O yüzden postu yıkamak gerekir. O necasetten arındırmak için. Ve evil edviyeti ve o o devala o ilaçlar ki elleti onlar ki tenecceset, onlar kendisi necis, necaset onlara bulaşmış bir mülakatihi. O bir mülakati cildi, yani o cilde e, bunlar bulaştığı için kendilerine necaset bulaşmış. E, kabla tuhri aynihi. Daha bu edviyeler kendisinin daha e, onun kendi maddesi tahar iken bulaştı ona, kendisine necaset bulaştı. Bu durumda e, bu iki durumdan dolayı o cildi dibağ yaptıktan sonra suyla yıkamak vaciptir. Ba'du ma yu'fu anhu minen necasati. Burada kalsın. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.